Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizlere köpek balığını açıklayacağım. Köpek balıkları insan eti yemez. Gerçi köpek balıkları insan etlerinden hiç hoşlanmazlar. Onları yemezler. Bize saldırmalarının nedeni ise bizi as, aslan deniz canavarı sanarlar ve bu yüzden bize saldırırlar. Köpek balıkları normalde ufak balıklar, mürekkep balığı gibi şeylerle beslenir. Köpek balıkları saldırgan bir hayvandır. Bana göre iyi bir hayvanlardır. Kaynağımsa m r s n nokta com, hürriyet nokta com. Görüşürüz. Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizlere köpek balığını açıklayacağım. Köpek balıkları insan eti yemez. Gerçi köpek balıkları insan etlerinden hiç hoşlanmazlar. Onları yemezler. Bize saldırmalarının nedeni ise bizi as, aslan deniz canavarı sanarlar ve bu yüzden bize saldırırlar. Köpek balıkları normalde ufak balıklar, mürekkep balığı gibi şeylerle beslenir. Köpek balıkları saldırgan bir hayvandır. Bana göre iyi bir hayvanlardır. Kaynağımsa m r s n nokta com, hürriyet nokta com. Görüşürüz.